Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün şahane bir mantarlı gözleme yapıyoruz. Ne zaman mantar alsam bu gözlemeleri yapıyorum. Mantar gerçekten gözlemede çok güzel oluyor. Hadi buyurun hazırlamaya geçelim. Önce hamurumuzu yoğuralım. Yoğurma kabına 2 su bardağı su ekleyelim. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Ve 1 tatlı kaşığı da toz şeker ilave edelim. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edelim. Ve şimdi un eklemesi yapıyoruz. Yaklaşık 5 su bardağına yakın un kullandık. Un eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü undan una farklılık gösterdiği için sizin kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı un miktarı biraz az veya çok olabilir. Orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Çok yumuşak olmayan orta sertlikte mayasız bir hamur yoğuruyoruz. Bu gözlememize maya koymuyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce toparlıyoruz. Kullandığım bardak ölçüsü de 200 milimlik su bardağıdır. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurarak toparladık. Kıvamını da görüyorsunuz. Çok yumuşak değil, çok sert de değil. Yani orta sertlikte bir hamur yoğurduk. Hemen kapağını kapatıyorum ve hamurumuzu dinlendiriyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika kadar dinlendiriyoruz ki hamurumuz çok güzel bir şekilde, kolay bir şekilde açılsın. Biz de bu arada iç harcımızı hazırlayalım. Genişçe bir tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Yağımız kızdıktan sonra 2 adet orta büyüklükteki yemeklik doğranmış kuru soğan da yağın içerisine ekleyelim. Bol soğan kullanıyoruz çünkü mantarda bol soğan çok yakışıyor. Soğanlarımızın diriliği gidene kadar biraz kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulurken biz de mantarlarımızı doğrayalım. İnce ince olacak şekilde mantarları doğruyoruz. Ben 400 gram kadar mantar kullandım. 400 gram mantar yeterli geldi. Bu şekilde mantarlarımızı güzelce yıkadıktan sonra ince ince olacak şekilde doğruyoruz. Evet, bütün mantarlarımızı bu şekilde doğradık. Kavrulan soğanların üzerine hemen mantarlarımızı ilave ediyoruz.
Mantarları da suyunu bırakıp tekrar çekene kadar kavuruyoruz. Bu arada baharatlarını ekleyelim. İçerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber. Eğer acı seviyorsanız, sevmiyorsanız 1 çay kaşığı koyun. 1 çay kaşığı da toz biber ekleyelim ve 1 çay kaşığı karabiber ilave edelim. Baharatlarla beraber de güzelce kavuralım mantarları. Daha çabuk kavrulması için üzerine bir kapak kapatıyorum ve mantarlarım daha çabuk pişmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi mantarlarımız gayet güzel bir şekilde kavruldu. İçerisindeki suyunu tamamen çektikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Ve artık iç harcımızı soğumaya bırakalım. Serin bir yere kaldırarak iç harcımızın soğumasını sağlayalım. Bu arada hamurumuz da çok güzel bir şekilde dinlenmiş. Dinlenen hamuru tezgahımı unlayarak hemen tezgahın üzerine alıyorum ve bir sürede tezgahın üzerinde tekrar toparlayarak yoğuruyorum. Bu sayede hamurum açılırken çok kolay ve güzel bir şekilde açılır. Yani siz açarken hiç yorulmazsınız. İkinci kez yoğurduğunuz zaman hamur daha özlü olur. Hamuru bezelere ayırıyorum şimdi. Mandalinadan biraz daha küçük olacak şekilde bezeler yapıyoruz. Tabii ki bezelerin büyüklüğü pişireceğiniz tavanın büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Yani büyük bir tavada pişiriyorsanız bezelerin daha büyük ya da küçük bir tavada pişiriyorsanız bezelerin daha küçük tutabilirsiniz. Ben de mandalinadan biraz daha küçük olacak şekilde bezeler yapıyorum. Bu şekilde bütün bezelerimizi yapıp oluşturduktan sonra açmaya başlıyorum. Bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Evet, bu büyüklükte olması yeterlidir. Bu kadar açarsak yeter. Hemen bir kenara alıyorum. İkinci hamurumuzu da aynı büyüklükte açalım. Açarken bu aşamada bol un kullanabiliriz. Hamurları dinlendirdiğiniz zaman gerçekten çok kolay bir şekilde açılır hamurlarınız. İkinciyi de bir kenara alıyorum. Ve bütün hepsini aynı şekilde açtıktan sonra ilk açtığım yufkayı alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ sürüyorum. İkinci yufkayı üzerine kapatıyoruz.
Onu kenara alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapalım ve hazırlayalım. Bekledikten sonra ilk yaptığım yufkadan açmaya başlayacağım. Bu şekilde yaptığınız zaman araları tel tel ayrılan çok güzel çıtır çıtır gözlemeler oluyor gerçekten. Mutlaka gözlemelerinizi bu şekilde hazırlayın. Lezzetine doyum olmuyor. Şimdi ilk hazırladığım yufkayı alıyorum. Üzerine biraz un serperek istediğim büyüklüğe getiriyoruz. Pişireceğimiz tavanın büyüklüğünde olması yeterlidir. Ben bugün 35 santimlik bir tava kullanacağım pişirirken. O yüzden pişireceğim tavaya sığacak boyutta olması yeterlidir. İçerisine hazırladığımız ve soğuttuğumuz mantarlı iç harçtan yerleştiriyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Daha az veya daha çok da olabilir. Ama mantar zaten baskın bir tadı olduğu için bu kadar koymak yeterlidir. Oldukça bol oldu zaten iç harcımız. Hemen üzerine kapatıyorum. Kenarlarını da elimle bastırıyorum ki pişirirken açılmasın. Hemen ısınmış olan tavaya yerleştiriyorum gözlemeleri. Tavamız oldukça sıcak bir şekilde ve ters çeviriyorum. Diğer tarafında pişsin. Üzerinde biraz sıvı yağ ile yağlıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen pişen gözlemeyi alıyorum bir kenara. İkinci hazırladığımız gözlemeyi de tavaya yerleştiriyorum. Hemen ters çeviriyorum. Pişirirken kontrollü bir şekilde pişirelim. Ocağın altını da çok fazla açmayalım. Yani çok harlı yanmasın ki gözlemelerimiz pişerken çabuk yanmasın. Üzerini pişirirken sıvı yağ ile yağlıyoruz. Hem daha güzel kızarıyor hem de çıtır çıtır oluyor. Evet, bütün gözlemelerimizi pişirdik. Gördüğünüz gibi nar gibi kızaran, dışı çıtır, içi yumuşak gözlemeler hazırladık. Hemen bölüyorum ve içerisine de bakın istiyorum. İki yufkayı birleştirdiğimiz için de araları tel tel açılan katmer tadında şahane bir gözleme yaptık. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yapabilirsiniz. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.